Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir proje ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü projemizde bataryamızı uplight yani yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi artık bataryamın ömrü tamamen doldu. Ortalama bir buçuk amperlik bir bataryaydı. Elimde gördüğünüz yirmi dört volt yazdığına bakmayın. Normalde bir buçuk amperlik ortalama on iki voltluk bir batarya, orijinal olmayan bir makineydi. Şimdi biz bu bataryamızı daha önce başka bir cihazdan söktüğüm Samsung marka pillerle yeniden, e, kullanılabilir hale getireceğiz. Ortalama her bir pilimin, e, amper değeri bir buçuk amperlik. Ben buradaki pillerimi buradaki, e, bataryamın içerisine yerleştireceğim. Öncelikle bu bataryayı sökelim arkadaşlar. Bakalım bataryanın içerisinde bizi neler karşılıyor. Evet, bataryamızı söktük. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, burada bir adet B M S devremiz var. Burada ise üç adet pilim var. Bu pillerin her birini, her birinin nominal gerilimi üç nokta yedi volt. Doldukları zaman ise dört nokta iki volt yapıyorlar. Yani on iki nokta altı voltluk bir pil grubumuz. Gayet basit bir grup var. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki bu üç pili sökeceğiz. Bu üç pilin yerine ben altı pil yerleştirmeyi deneyeceğim. Normalde bataryanın üzerinde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş adet pili aslında yerleştirebiliriz. Yalnız ben bunu beş pilli yapabilirim. beş pile motorumuz dayanmayacaktır arkadaşlar. Çünkü şarjlı matkabımızın içerisindeki motor on iki volta göre ayarlanmış. Biz buraya beş pil korsak bu yirmi volt yapacaktır. Arkadaşlar sözün kısası biz gerilimle oynayamayız ama amperle oynayabiliriz. Benim her pilim bir buçuk amperse ben iki pilimi paralel yaptığım zaman üç amperlik bir pilim olacak. Yani biz altı pil kullanacağız. Gerilim yine on iki nokta altı volt ama güç üç ampere çıkacak. Normalde buradaki pillerin gücüne bakmak gerekirse, evet, buradaki pillerimiz gördüğünüz gibi bin üç yüz, e, miliamperlik piller arkadaşlar. Tabii şimdi yeni kullanacağım piller, e, daha kaliteli marka olduğu için daha uzun ömürlü gidecektir. Bu pilleri bile biz iki yıl kullandık bu şarjlı matkapta. Şimdi nasıl olay gerçekleştireceğiz? Kendi B M S devresiyle hep birlikte görelim.
Evet, B M C devremi ve pillerimi birbirinden ayırdım. Bu aşamada kafanızın karışmaması adına bakın arkadaşlar, pilimizin artı kutbu şu şekilde yazalım üzerlerine. Eksi kutuplu bir pil. Burada ise yine artı kutup. Ters çevirelim. Eksi kutup, artı kutup. Burası ise eksi kutup. Yani pillerimiz seri bağlı arkadaşlar. Yani şu eksiden başlangıç sayarsak artıdan eksiye, artıdan eksiye, bu kısımdan da çıkış aldık. Yani on iki nokta altı voltu almış olduk. Buradaki pillerimizi şu şekilde yan tarafa bırakalım. Aynı şekilde yeni pillerimizi artısı ve eksisine dikkat ederek tekrardan konumlandıralım. Evet. Yine aynı şekilde artı kutbum, eksi, eksi, artı, artı ve eksi. Zaten pillerin artı kutupları bildiğiniz gibi şu şekilde burada bir boğum vardır. Eksi taraf düzdür. Artı tarafta genelde, e, bir izolasyon daha vardır. Şu altta gördüğünüz beyaz. Burada kısa devreyi önlemek adına yapılmış. İkinci grubumuzu ise pillerim paralel olacağından dolayı bakın şöyle konumlanacaklar. Buraya bir pil koyacağız. Şu pilimle şu pilim paralel olacak arkadaşlar. Artı, eksi, şu pilimle şu pilim yine paralel olacak. Artı, eksi. Buradaki pilimi ise paralel yapmak için mecburen bu pili ise bunların üst kısmına konumlandırmak zorundayım. Tabii ki bu aşamada, e, biraz şu kısımda da değişiklik yapmaya gideceğim. Ufak bir değişiklik yapacağım burada. Buradaki pilim ise yine bakın eksi ve artı. Artık bu pillerimi bu şekilde ben puntaladığım zaman pil voltajım on iki nokta altı, kapasitem ise üç ampere, yani üç bin miliampere çıkmış olacak arkadaşlar.
Evet, bu aşamada beni takip eden arkadaşlarım bildiği gibi pil puntalama makinemiz yine işimizi görecek. Bunu kanalımızda yapmıştık. Linkini açıklamalar bölümüne atacağım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. dört milisaniyelik bir vuruş yapacağım. Şu kısımdan ise amperini ayarlaya, ayarlayabiliyorsunuz. doksan dokuz amperle pillerimizi şimdi puntalayacağız. Öncelikle hemen şu şekilde paralel olan kısımları puntalayarak işe başlayalım. İki adet pilim paralel bağlı ve şu iki pilim seri bağlı olacak. Yani şu şekilde bir işlem yapacağım bu aşamada. Evet, bakın arkadaşlar, bu aşamada artı, eksi, artı, artımla eksim paralel. Bu pilim ise diğer pilime paralel. Şimdi arkasını çevirelim. Şu iki pilimi paralel yapıyorum. Evet, şimdi şu iki pilimizi paralel yapıyoruz ve buradan bir adet çıkış alıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kıyaslama şu şekilde. Buradan bir çıkış aldım. Artım, eksim, bu pil, yani buradaki pil bunun paraleli. Buradaki pil ise buradaki pilin paraleli. Yani yine üçlü bir seri oluşturmuş gibi olacağız. Ve bu aşamada bir çıkış da buradan almam gerekecek. Evet, bu kısım tamam. Hemen ters çeviriyorum. Tabii buradaki pillerimizi de ters çeviriyoruz. Evet, son bir aşamamız kaldı. Çıkış alacağız, çıkış alacağız.
Evet, punta makinesiyle işimiz bitti. Artık pillerimiz tamamen hazır. Yapmış olduğumuz olay, eksiden çıkış aldık. Eksiden çıkış aldık. Yanında paraleli. Artıdan çıkış aldım. Artı. Artının diğer pilin paraleli. Eksi ve diğer pilin paraleli arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı çevirirsek yine artıdan çıkış aldım ve eksiden çıkış aldım göründüğü gibi. Pilin paraleli, pilin paraleli, pilin paraleli. Şimdi hemen devremizin üzerinde pillerimiz nasıldı? Şu şekilde konumluydu. Yani benim pillerim nasıl konumlandırılacak? Hemen ona bakalım. Evet, artı, eksi ve artı, yani pillerimiz buradaki bölüme tam şu şekilde yerleşecek arkadaşlar. Evet, bu aşamada lehimleme işlemine geçiyorum. Evet, on iki nokta on üç volt. Zaten on iki voltluk bir sistem olacağı için her şey yolunda demektir. Pillerimizi şimdi tabii ki kaplamamız gerekiyor. Önemli olan alt kısmı. Alt kısımda bir oynama yapamayız. Yani pilimiz bir sıra olsaydı gerçekten harika olacaktı her şey. Evet arkadaşlar, artık e, bataryamız tamamlandı. üç boyutlu yazıcım olmadığı için hani e, bunu düzgün yapamadık. Kapattım buraları şimdilik. Belki bize sponsor olmak isteyen veya üç boyutlu yazıcı hediye etmek isteyen birileri çıkar. Buradan duyurulur. Altının vidalarını şu şekilde uzun bıraktım ki yani şu şekilde. Evet. Eski pillerimiz tamamen yeni pillerimizle yenilendi diyebilirim arkadaşlar.
Artık çöp olmaktan kurtuldu şarjlı vidalamamız. Gördüğünüz gibi eski pillerimizi tamamen yeni pillerimizle değiştirdik. Performansını yükselttik arkadaşlar. Siz de bu şekilde eskiyen pillerinizi yenileriyle değiştirebilirsiniz. Hatta kapasite arttırımına gidebilirsiniz. Şimdi pilimizi şarj etmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi on üç nokta iki volt gibi, hatta on dört volta da ayarlayabiliriz bunu. Çünkü B M C devremiz var. Evet, şu şekilde şarj etmeye başladık. Şarj akımını ise ortalama bir buçuk amper ayarladım. Üzerindeki B M C devremin şarjı on dört, pardon, on iki nokta altı voltta kesmesi gerekiyor. Bakalım şu şekilde. Pillerimiz şu anda on iki nokta dört voltta. Bu kısımdan şarjın kaç voltta şarjın kesildiğini göreceğiz arkadaşlar. Şu anda on iki nokta kırk yedi voltta. Normalde on iki altmış volta kadar yükselmesi gerekiyor ve on iki kırk yedi, on iki elli voltlarda gördüğünüz gibi B M C devresi akımı kesti. Pillerim on iki otuz civarında, yani her pilim, eee, dört nokta bir volt civarında şarj oldu diyebilirim. Her hücrem daha doğ-, doğrusu. Gördüğünüz gibi bu şekilde şarj işlemi de başarılı olduysa demek ki projemiz başarılı oldu demektir. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz projelerden haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma abone olmanız yeterli. Yeni bir projede buluşuncaya kadar hoşça kalın.